Kum Saati devam ediyor. Konuğumuz iki bin on beş genel seçimlerini konuşuyoruz. AK Parti'den, e, başarılarıyla dikkat çeken, e, ve öne çıkan bir isim Selim Yedikardeş. Evet, neden aday oldunuz? AK Parti'den neden aday oldunuz? Bu sorulara yanıt verdiniz. Biraz daha detaylara girelim. Hani, e, az önce söz ettik, gerçekten çok yoğun bir başvuru var. iki yüz yirmi tane isim.
iki yüz yirmi altı.
iki yüz yirmi altı. E, peki iki yüz yirmi beş rakibiniz var, e, bu kapsamda bakıldığında. E, siz tabii ki, yani ben gördüğüm tabloyu yorumluyorum bir gazeteci olarak. E, öne çıkan isimler arasında gerçekten, e, bulunuyor Selim Yedikardeş ismi. Siz kendinizi, e, bu bazda değerlendirirseniz ne kadar şanslı görüyorsunuz örneğin? E, yorumunuz ne olur?
Şimdi ben teveccühümü AK Parti'den yana kullandım. Zaten başka bir duruşum, başka bir hayalim de olamazdı.
Hı hı.
Tabii iki yüz yirmi beş arkadaşım da iki yüz yirmi beş nefer olarak bir şeyler yapma umuduyla bugün sağlıkçımız var içimizde, eğitimcimiz var, bürokratımız var, iş dünyamızdan olan arkadaşlar, e, spor dünyasından olan arkadaşlar var, sanatçılarımız var, iki tane yabancı çifte vatandaşımız var bildiğim kadarıyla.
Evet. Dikkat çeken isimler var. Bursa dışından isimler var. Evet, evet.
Tabii bu ter-, tercih ve teveccüh edilen bir parti göstergesini ve her kesimin partisi olduğunu gösterge halinde net ortaya koyan bir profildir bu.
Hı hı.
Bu önemlidir. Yani, e, iki yüz yirmi altı sayısı çok anlam ifade ediyor. Herkesin farklı farklı yorumlayacağı uçları var şu anda. Ben iki yüz yirmi altı kişi olarak bu yolda çıkılan partinin davasının Bursa'da daha fazla artmasını bile isterdim. Yani dört yüz adayımız olsaydı. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Geçen genel seçimlere göre Selim Bey gerçekten ciddi bir artış var mı? Var. Geçen seçimlerde yüz seksenlerdeydi.
yüz seksenlerde, yüz seksenlerdeydik.
Ee, yani şimdi iki yüz yirmi altı diyorsunuz. Ben dün itibariyle baktım, dün akşam itibariyle.
Demek ki oylarımızda daha evvelden kaç almıştık? yüzde elli dört. Demek ki yüzde yirmi arttıracağız. yüzde altmış iki ile iktidar olacağız Bursa'da demek ki.
Hedef budur diyorsunuz. <chuckles>
Yani, e, Sayın Başbakan Yardımcımız on üç e, milletvekili ile Bursa'yı e, inşallah sekiz Haziran sabahı müjdeleyeceğiz demişti.
Görmek istediğini söylüyor.
Ben on üç rakamını severim. Bazıları uğursuzluk olarak söyler. Çünkü ben on üçüncü dönem e, DOSAB Siyat Başkanıydım.
on üçüncü dönem. <chuckles> Evet, evet, orada bir denk gelme durumu olmuş.
E, ama şunu söyleyeyim. Tabii ki e, parti, bu bir parti meselesi değil aslında Pınar Hanım.
Evet.
Yani bu bir dava meselesi, bu bir hak meselesi. Yani AK Parti'yi tam anlayabilmek için abilerimizin, arkadaşlarımızın yurt dışında, yani benim gezdiğim yerler oldu.
Daha belki karışıklıklar olmadan önce Fas, Cezayir, Mısır, Kırgızistan'a gittim, Kazakistan'a gittim, Dubai'ye gittim. Türkiye Cumhuriyetlerimizden bunları gezdikten sonra Balkanlar'da e, Saraybosna, Karadağ, Yunanistan ki geçen hafta oradaydım seçimler sonrası. Bulgaristan'ımızın hem kuzey kısmına hem güney kısmına gidebiliyoruz. Doğu Makedonya, Batı Makedonya'mız var. Kosova'mız var. Yani Avrupa'da çok şehrimizi gezdim. İtibar. Gösterilen itibar, gösterilen teveccüh. Bir zamanlarda şu vardı. Bunu özellikle bahsetmeden geçmek istemiyorum.
Buyurun.
Avrupa'da Haçlı seferleri olduğu zaman hiç kimse Müslümanlar geliyor demiyordu. Türkler geliyor diyordu.
Evet.
Bunu bilmeyenlere tekrar söyleyeyim. Avrupa'da Hristiyanlar Haçlı seferiyle bize zulüm altında Müslümanları yok etmeye, asimilasyon yapmaya çalıştıklarında ki dünyada en büyük asimilasyon Balkanlarda yaşanmıştır.
Hı hı.
Bunun altını çiziyorum. Hani sözde Ermeni soykırımı diye bahsedenler Nisan ayında ellerine defteri alacaklar ya, biz o defteri başlarına geçireceğiz.
Hı hı, hı hı.
Çünkü ilk başta siz Balkanların hesabını verin. Daha dün Birleşmiş Milletler eliyle Srebrenica'da yaptıklarını unutmuyoruz.
Ya, çok acı, çok acı.
Biz futbol sahalarında yüzlerce, binlerce insanın gömüldüğüne şahit olduk. Ben çok yakın bir tarihte hemen savaş biter bitmez kırk gün sonrasına gittim. Duvarları ellediğimizde sık gidiyoruz ve hiçbir ticaretim yok.
Sık gidiyorsunuz biliyorum. Hı hı.
Bunu da kendi kasamızdan, kesemizden yapıyoruz. Bunlar e, gönüllülük esasıyla yapılan şeyler.
Hı hı.
Şurayı bahsetmeye çalışıyorum ben. Bu itibarı bize Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Türkiye halkının kenetlenmesi gerekiyor. Bakın şu anda dağınık gibi gösterilmeye çalışılan bazı yerler olabilir.
Hı hı.
Ama temelinde bakın şu anda yüzde kırk beş dağınık gibi gözüküyor. Yüzde elli beş zaten iki kişinin, iki kişiden bir kişinin oy verdiği bir parti. Yani yüzde elli elli beşleri temsil ediyor.
Hedef belli, yani Sayın Cumhurbaşkanı Bursa'ya geldiğinde ve diğer kentlerdeki konuşmalarında da dört yüz vekilden söz ediyor. E, bu anlamda size sormak istiyorum. Bu dört yüz vekil içerisinde Bursa'nın payı ne olacak? Kaç tane milletvekili çıkacak? Ama o noktadan önce, şimdi tabii AK Parti Genel Merkezi, AK Parti illerde de ilçelerde de kurumsal hareket eden bir parti, çok kurumsal bir yapı oluşturdu. Kriterler çok önemli. Milletvekilliği aday adaylığından adaylık e, tercihlerine geçildiğinde e, sizce genel merkez hangi kriterler üzerinde e, duracak? E, kriterler ne olacak? Bu önemli bir faktör. Mutlaka siz de e, bu konu üzerinde yorum yapmışsınızdır ve çalışmışsınızdır. Ne gözlemlediniz?
Sadakatinden şüphe duyulmayan,
Çok hassas bir noktadan başladınız, evet.
Bugüne kadar teşkilat tozunu yutmuş,
Hı hı.
tüm erklerle çalışmayı ve değer katmayı seven toplumuyla başta yaşadığı mahallesi, semti, ilçesi, ili hiçbir yerle çekişme içerisinde olmamış.
Hı hı.
Hiçbir gayri olayın içerisinde bulunmamış.
Evet.
Ve bu işe azmetmiş.
Hı hı.
Bu işte egolarını yenmiş. Daha doğrusu eleğini asmış insanlar tercih edilecek.
Evet.
Koltuğunun altında birkaç karpuz taşıyan, sadece tek kanaldan tek ben dernekçilik bilirim, tek ben eğitimcilik bilirim değil. Sporuyla, kültürüyle, ahlakıyla, kentlilik bilinciyle, teşkilat yapısıyla bundan önce yaptıklarını. Yani burada arkadaşlarımız içerisinde iki yüz yirmi altı adayımız da biz de dahil olmak üzere bunları bilerek aday olduk. AK Parti'nin şu anda çıtası yüksek. AK Parti'nin aday adaylarının kalitesi yüksek. Her adayımız bu bilinçli hareket ediyor.
Evet.
Kurumsallık, tabii ben zaman zaman şöyle bir şey söylüyorum. Biz beraber iş yerleri yönetiyoruz.
Hı hı.
Bizim içimizde de her türlü rengimiz var. Her türlü yaşımız var. Her türlü sıkıntımız var.
Hı hı.
Her türlü bilgi, birikim ve seviyemize sahip arkadaşlarımız var.
Hı hı, hı hı.
Bizim en alt birimde çalışanımızdan genel müdürümüze kadar, personel müdürümüzden insan kaynaklarına kadar olan bütün birimleri de denkleştirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Aynı bir mahalleli gibi, aynı bir yaşam modeli gibi. Zaten bunun büyük ölçekleri illeri, şehirleri nabzeder.
Hı hı.
Evet, profil olarak iki yüz yirmi altı arkadaş, iki yüz yirmi altı arkadaşımız da bu kurumsallaşmayı, bu AK Parti disiplinini, bu birlikteliği sağlayacak duruştadır. Duruşta olmayan zaten partimizle ilgili düşüncelerde olamaz.
Umarız, yani, eee, çok önemli bence, eee, şöyle düşünüyorum, gerçekten Bursalı kimlikler, Bursa'da yaşayan, Bursa ekon- ekonomisine katkı sağlayan, eee, Bursa için çalışan ve daha önce de hizmet eden, AK Parti, eee, gençlik kollarından, tabanından, eee, hizmet etmiş, öyle değil mi, isimler olmalı. Gerçekten, eee, bu noktada, eee, çalışan, çabalayan özellikle kimlikler tercih edilmeli mi? Eee, edilmeli.
Pınar Hanım, şöyle söyleyeyim. Ben hiçbir zaman Bursa'da doğmayı seçmedim.
Hı hı.
Sabahattin Yedikardeş'in oğlu olmayı seçmedim.
Hı hı.
Müslüman bir ana babadan olmayı seçmedim. Bunun farkını vermedim. Bugün başka illerde doğmuş olanlar suçlu mu? Bursa'da doğan ve doyan herkes Bursalıdır. Bunun temel çatısı budur.
Tabii ki. Hı hı.
Bir insan İyi insan olduktan sonra her yerde görevini yapar.
Hı hı.
İyi bir kapıcı olabilirsiniz, iyi bir apartman yöneticisi olabilirsiniz, iyi bir mahalle temsilcisi olabilirsiniz, iyi bir muhtar olabilirsiniz, iyi bir ilçe başkanı olabilirsiniz, iyi bir büyükşehir belediye başkanı olabilirsiniz. Yani Allah'ın nasibi bitmez, Allah'ın bereketi bitmez. Siz yeter ki kendi kapınızın önünü süpürün.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu e, olay vakit meselesi şu anda. Ben işimi bıraktım yaklaşık on beş gündür.
Evet, evet.
İşimizle ilgili bütün çalışmalarımızı, işimizle ilgili çalışmalarımızı bıraktık.
Gözlemliyoruz.
Şu anda temayüller noktamız var.
Hı hı.
Bu bir bayrak yarışı.
Evet, şimdi tam temayül noktasında, eee, bir Mart'ta gerçekleşecek.
Bu bir, bu bir bayrak yarışı.
Evet.
Şu anda teşkilatımıza ben kendimi tekrardan anlatıp onların da değerli vakitlerini almak istemiyorum. Çünkü iki yüz yirmi altı arkadaşımızın içerisinde hepsi teşkilat mensubumuz değildi.
Tabii değil ve yani teşkilat zaten bir de Selim Yedikardeş'i iyi biliyor.
Bu arkadaşlarımızın da
Yani bu anlamda gerek de yok diye düşünüyorum.
onun için, onun için biraz fırsat veriyoruz. Mümkünse onlarla ilgili vakitlerimizi biraz daha ekonomik harcıyoruz.
Hı hı.
Yani tasarruflu gidiyoruz. Onun, diğer arkadaşlarımıza fırsat verilmesini istiyoruz. Çünkü onları da tanısınlar. Onların da içerisinde değerli arkadaşlarımız, abilerimiz var.
Hı hı.
Çünkü artık hiçbir şey tesadüfen gerçekleştirmiyor. Hiç kimse tesadüfen bir yerlerde olmuyor. Mutlaka bir altyapısı oluyor. Sonra insanlar onları tanıdıktan sonra bunları anlamaya başlıyorlar. Ee, bakalım hayırlısı.
Temayül önemli. Eee, bir Mart'ta olacak. Az önce söz ettiğimiz gibi. Nasıl bir sonuç çıkar? Kendi adınıza.
Hayırlı olan, hayırlı olan bir sonuç çıkar.
Hayırlı olan bir sonuç. <chuckles> Çok iyi.
Hayırlı olan bir sonuç çıkar. Bir, e, bir Mart Pazar günü saat dokuz otuz on yedi arasında Buttim e, fuaye alanında AK Parti İl Başkanlığımızın S K M İl Başkanımız, S K M Başkanımız tarafından koordine edilen Bursa İl Temayülü yapacaktır AK Parti'nin.
Bu anlamda güzel bir sonuç çıkacak diyorsunuz kendi adınıza. Hı hı.
yirmi beşinci dönem aday adayı arkadaşlarımız hep birlikte e, halkın teveccühünle, teşkilatların tercihinle inşallah Rabbim utandırmasın. E, o günlerde bizleri, bizlere inşallah e, her söylediğimiz gibi hayırlısını nasip etsin.
Amin inşallah. Başarılar olsun. Amin inşallah.
Bu, bakın,
Bursa'nın lobisi mecliste güçlü olsun.
bakın bu davayı şöyle görün.
Evet.
Biz olsak da olmasak da bu partinin neferiyiz artık.
Hı hı. Hı hı.
Tereddütsüz yolumuz belli. Gittiğimiz istikamet belli.
Hı hı.
Yani biz olmayız diye kalkıp da küseceklerden değiliz biz. Kalkıp da başka teveccühlere tercih edecek değiliz biz.
İşte bu söylediğiniz, bu kurduğunuz cümle çok önemli.
Bakın,
Gerçekten işte burada, eee, gerçekten hizmet etmek, gerçekten dava için bu önemli, eee, kelimeler var ya, burada ispatlanmış oluyor işte.
olmayabiliriz. Hiç siyasette garanti yok.
<chuckles> Olmayabiliriz diyebiliyorsunuz.
Sa- siyasette saya, siyasette garanti yoktur.
Hı hı.
Ben nefsime hep şu mücadeleyi veriyorum. Biliyorsunuz e, insanın nefsi şeytanla eş koşar.
Hı hı. Hı hı.
O biraz şımarmaya müsaittir.
Evet.
Etrafta bize hep diyorlar ki Kıymetli büyüklerimle yanına, yanlarına geldiğimiz zaman hiç kimseden ben şunu duymak istememişimdir. Abi lütfen senin ben teveccühünü almak istiyorum. Hayır. İnsanları zorda bırakmayın.
Hımm. Evet.
Büyükleri zorda bırakmayın. Sana hiç kimse hayırsız olsun diyebilir mi?
Yani, böyle bir kelime kullanabilir mi?
Bize herkes sağ olsun, hayırlı olsun diyor. Ama ben büyüklerime bu e, serüveni yaşayan, bu işe daha evvelden vekillik yapmış, bu işle ilgili temayüller noktasında il başkanlıklarında görevli, görev almış, genel merkezimizde görev almış büyüklerime sorduğumuz zaman bunun hep iyisini değil, iyisi zaten belli. Kötüsünün ne olacağını nefsime şey yapıyorum. Çünkü biz başımızı kış tutuyoruz, yaz çıkarsa bahtımıza.
Hı hı. Evet. İnşallah diyelim. Eee, tabii ki siz partinin karar mekanizmalarıyla da mutlaka bu aday adaylığına karar verirken görüştünüz, öyle değil mi?
Şimdi ee,
Merak edilir ya, bu nedenle sormak istedim.
bakın bu çok tehlikeli bir durum.
Evet.
Hani biraz evvel dedim ya nefis.
Evet.
Yani biz kimsenin adamı olarak buraya çıkmıyoruz.
Hı hı.
Bu davanın insanı olarak buraya çıkıyoruz. Bu yanlış sakın algılanmasın.
Evet.
Evet, bana şunu net söyleyeyim. Esnafımdan, işçimden, e, köylümden, yani bu sanayicimizden, sivil toplum örgütlerimizden, yaşadığımız arkadaşlardan, ya Selim, senin bu kadar bilgin var, olman gerekiyor diye teveccüh var.
Hı hı.
Ama bu teveccühü kalkıp da bu benim arkamda, şu şöyle söylüyor.
Bir de biz sizi çok halkın içinde gözlemledik her zaman. Yani Selim Yedikardeş hep halkın içindeydi.
Çok şükür bugün biz halkın içi...
Eee, bunu neden söylüyorum?
Çok şükür.
Iıı, zaman zaman böyle iş dünyasının da, eee, ve Bursa halkının da, ııı, bir arada olduğu, Bursa'nın hani böyle özel mekânları var ya, mesela ben sizi zaman zaman bir gazeteci olarak orayı gözlemlemeye gittiğimde orada sizi, eee, bu görebiliyorum.
Evet.
Yani, eee, çok az sayıda insan, eee, oraya gider sanayicilerden mesela. Siz orada bulunabiliyor musunuz? Iıı, halkla iç içe olabiliyorsunuz, sohbet edebiliyorsunuz. Bu S T K olayları mesela, onlar çok önemli, oralarda hizmet vermek.
Vallahi biz sabahleyin yer sofrasında başlıyoruz. Öğlen normale geliyoruz. Akşam koltuklarla buluşuyoruz.
Diyorsunuz.
Hayat ve yaşam böyle.
Evet, evet.
Ama bugün benim en çok mutlu olduğum şey, sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ya, ben net olan, ııı, gözlemlediğim, eee, tabloyu size aslında burada da, eee, ifade etmiş
Biz bugün halkın, biz siyasi